Ama toniğimi yapayım. Siz asıl bu tonikleri de bekleyen çok insan var. Şimdi kaynamış sıcak suyun içerisine lavanta yağı, rezene yağı, kayısı çekirdeği yağı kullanacağım. Bunlar hep akneli cilt toniği. Şimdi çok aktif aknemiz ve gözeneğimiz ve lekemiz olduğunu düşünelim. Üç problem bir arada olduğunu düşünelim. Şöyle yarım çay kaşığı lavanta yağından, rezene yağından yarım çay kaşığı. Vitamin ve mineral açısından çok faydalı olduğu için hem lekelere hem gözeneklere fayda sağlayacak. Kayısı çekirdeği yağı şimdi kullanacağım. Ondan da yarım çay kaşığı yani aslında hepsinden kullandım. Şimdi karıştırdık. Şimdi ilk önce rezene alacağım. Bir çay kaşığı da melisa şöyle zarıyla gelsin. Hangi ciltler bunu yapıldı demlenirken anlatayım. Ee, karma cilt, yağlı cilt, lekeli cilt, gözenekli cilt, aktif akneli cilt bu toniği uygulayabilir. Hassas ciltlere çok önermiyorum. Çünkü hassas ciltler, şimdi rahatlatmak için melisayı, rezeneyi kullandım. Yağını da kullandım ama e, kayısı çekirdeği yağı agresiftir. Ondan biraz fazla kullanmış oldum. Bir çay kaşığı, bir yarım çay kaşığından fazlaydı çünkü. E, o yüzden daha çok bu ciltler, hassas rozalı ciltler bu kadar karışım yapmasını tek kullanabilir. Ne yapabilir? Melisayı, rezeneyi tek başına demleyip tonik yapabilir. Çok basit bir şekilde o fısfıslarımıza koyup kendimizin yüzümüze uygulayabiliriz.